Ben böyle olmamalıydım. Ben böyle olmamalıydım ismini duyunca boynum düşmeliydi omzuma. İçime bir ateş düşmeliydi. Ayaklarımın feri kesilmeliydi. Kendimden geçmeliydim sonra. Adını sayıklamalıydım adımı unuttuğunda. Ama bunu kimse duymamalıydı. Seni mahşere kadar saklamalıydım. Ben böyle olmamalıydım. Nisan akşamlarını ıslatırken yağmur, bahar şarkılarını söylerken karanlığa, çalan her kapıya sensin diye koşmalıydım. Ayak sesleri gelmeliydi uzaktan. Ben hep sana yormalıydım. Gece yıldızlarını serpince göğe, seni görmek için uyumalıydım. Şarkılar kime söylenirse söylensin sana diye dinlemeliydim. Türküler dolmalıydı odama. Ben bir selvi boylu yardan ayrıldım deyince bir ses, selvi boylu yar sen olmalıydın. Kömür gözlüm ateşine düşeli, senin için söylenmiş söz olmalıydı. Bir mey yokluğuna ağlamalıydı delice, bir keman incecik çığlık olmalıydı. Ama bunu kimse bilmemeliydi. Seni mahşere kadar saklamalıydım. Ben böyle olmamalıydım. Kelimeler Taif'i taşıyınca kulaklarıma, daha yüzüme çarpmadan Taif rüzgarı, taşların izi çıkmalıydı yüzümde. Uhud anılırken dişlerine sızı düşmeliydi. Haremde bir ikindi vakti kem gözler çevrilince sana ve vefasız eller uzanınca yakana, içim daralmalı, nefesim kesilmeliydi. Sen ötelere hazırlanırken, öteler senin için süslenirken, son kez baktığın pencereden hayal edip seni, perdenin son kez kapanması gibi kapanmalıydı gözlerim. Sonra içime doğru gerilip, seni bize lütfedenin ismini haykırıp Allah deyip düşmeliydim yere. Ama bunu kimse bilmemeliydi. Seni mahşere kadar saklamalıydım. Ve mahşer günü uzaktan seni seyretsem, sana yakın olmak için can atsam, beni engelleseler, sen kim, yakınlık kim deseler, ben ağlamaktan konuşamasam, gözlerini çevirsem bana, benim cennetim bana bakan gözlerindir ve tebessüm etsen, ama bunu kimse kimse görmese, seni ebede kadar saklasam, seni ebede kadar saklasam. Hoşça kalın.